Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tüm yarış severlere hayırlı akşamlar dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, on dokuz Kasım Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor ve de iki altılımız olacak. Evet e, sevgili dostlar. Evet, hemen hızlı bir giriş yapalım Elazığ programımıza. Birinci koşuyla birinci altılı ganyanımız startı saatlerimiz on yedi kırk beşte verilecek. Maiden üç yaş Araplar bin altı yüz kum. Evet, sıralama olarak hemen geçeceğim. Fazla da üstünde irdelemeyeceğiz. beş nolu Safkan Necmi Altın'la ilk tercihim oldu. İkinci atım ilk startında iyi bir performans bekledim. Yatu e, burada e, Yusuf Cengiz eşliğinde iyi bir koşu gelebilir. Dikkat diyeceğim. Sonra iki ve biri de bu kurguma eksik etmeyeceğim. beş, yedi, iki ve bir şeklindedir birinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşu. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kuma çıkacak. Burada iki isim önereceğim. Altınoğlu Tekdemirkır, Aziz Akdemir'le ve de üç nolu Tonton. Tonton'u biliyorsunuz geçen yarışlarda e, üstüne basarak önermiştim ama biz de yanıltmıştı. E, pistten bir sekizinci olarak ayrılmıştı. Bursa'daki performansından e, yani göz önüne almıştık. E, zaten Bursa'dan tanıdığımız bir isimdi. Ferit Yardımcı ilk defa dedik Şanlıurfa'ya geliyor, iyi koşmasını bekliyoruz dedik. Ama maalesef e, pek parlak bir görüntü vermedi. Bakalım yarın Elazığ'da neleri başaracak, izleyip göreceğiz. Tek Demirkır'a ben en ciddi rakip olarak üç nolu Tonton gördüm. E, altı ve üç benim bu koşu için sıralamam bu iki isim olacak. Hatta ikilisini de deneyeceğim bu koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşuya. İkinci altılı ganyanımızın startı bu koşuyla verecek saatlerimiz on dokuzu gösteren şartlı üç. üç yaş Araplar bin beş yüz metre kum on safkan yer alıyor. iki ve üç nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, beş nolu Ezba ilk tercihim oldu. E, yaptığı son Şanlıurfa pistinde. Yani Diyarbakır'da yarış hayatına başladı. Sonra Ankara, İstanbul'da çimde e, boy gösterdi ama Şanlıurfa'daki işi e, Yusuf Cengiz'de bir altıncılıkla ayrıldı ama yarın ben kendisinden Ferit Yardımcı'ya ilk koşu bekliyorum. beş. Sonradan Altınoğlu, e, pardon Altınoğlu Hezba ilk tercihim beş bilirim, yanlış söylediysem çok çok özür diliyorum. Altınoğlu Hezba, sonra beş nolu e, Demiralp Han diyeceğiz. İsa Akyol'u, o da Şanlıurfa'da bin yedi yüz işini kazanarak Elazığ'a formda gelecek bir isim, mutlaka kurgumuzda olsun. Sonra dört ve iki nolu safkanları da önermiş olalım. Ee, Elazığ'da zaten bin yedi yüz işini Mehmet Doğan'la çok parlak bir birincilik elde etti. Hatta farklı kazandı.
dört nolu Demir Atlas e, ve de iki nolu Safkan diyeceğiz. Ekürlerde eksik etmeyeceğiz. O da bin iki yüzünü İsa Akgöz altmış kilo ile kazanmıştı. Şimdi Ahmet Hasan Bayar'a teslim edildi. Muştağı da Ekürüs'te aslında iyi bir e, kaliteli bir kumaş. Sevgili dostlar, ekürlerde eksik etmeyeceğiz. altı beş, dört ve iki. Üçüncü koşu ve ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim isimler oldu. Evet, geçelim dördüncü koşu handikap on dört dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum. yedi safkan yer alacak. Beşli ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, bir nolu Lavistakaya ve de yedi nolu Çelikela ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, bir nolu Lavistakaya ilk tercihim oldu. İkinci atım dört nolu Safkan Mehmet Ali Aktürk eşliğinde ilk defa kendisinde buluşan bir isim değerlendireceğiz ve de iki nolu Kınık Bey'i diyeceğiz bu koşu için. bir, dört ve iki dördüncü koşu için sıralamam üç isim. Evet, geçelim bir diğer koşu beşinci koşu şartlı üç, dört ve yukarı Araplar iki bin kum yedi safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, ışık, e, gece ışığı Ferit Yardımcı'yla start alacak. Son yaptığı Şanlıurfa işinde iki bin metre kumda Ferit Yardımcı hür adım kazandı koşuda. Arkasında ikincilik elde etti. E, şimdi Elazığ'a gelecek. Ben etkili bir performans gelecektir. Gece ışığı ilk tercihim iki. İkinci atımda dört nolu Reber diyeceğim. Bu iki isimle burayı geçmeye çalışacağım. Benim buradaki sıralamam iki ve dört şeklindedir beşinci koşuda. Evet, geçelim altıncı koşu şartlı dört. iki yaşlı İngilizler bin altı yüz kum sekiz safkan yer alacak. Evet, ekürlerimiz var iki ile sekiz. Bir diğer ekür üç nolu Kadıköy Güzeli ve de dört nolu Çevik Devranı ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada bankom olacak sevgili dostlar. Yani ekürler de değil. Burada son yaptığı koşusunu Şanlıurfa'da bin dört yüzde Ferit Yardımcı'yla çok parlak bir birinciliğe imza attığını ben düşünüyorum. Yarın kendisinden net bir birincilik bekliyorum. beş nolu Safkan benim banko ismim oldu. Evet, burada iki nolu Safkan, üç nolu Safkan ve bir nolu Safkan'ı sizlere sıralı ikili bahis ve üçlü bahislerde önerilerim olacaktır. beş bankom e, oldu altıncı koşuda. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Meydan dişler aması üç yaş Araplar bin altı yüz kum sekiz safkan yer alıyor. dört nolu İncili Kız ve altı nolu Süper Matra ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yedi nolu Safkan Uçuran Ilgın ilk tercihim oldu. Elazığ'da yaptığı ilk startında pek parlak görüntü vermedi. Ee, Hatta dört beş boy gibi geçtik Enes Atlamaz'da. Ama son yarışı Elazığ'da bin yedi yüzde yani bu ilk startını gerçekten silmişçesine güzel bir e, dördüncülük elde etti. Tamam yani birazcık fark idi ama yani dördüncülüğü de göz kamaştırdı. Uçan Ilgın ilk tercihim oldu yedi. İkinci atım iki nolu Safkan. İsa Akyoz'da, o da ilk çıktığı yarışı Ankara'daydı. İlk defa gelecek yüz iki günlük aradan sonra pistlere dönecek olan burada iki nolu Safkan'ı da mutlaka yazalım. Çünkü baktığım zaman çalışmalarına Şanlıurfa'da hız verilmiş beş çalışmasında e, burada Yusuf Cengiz eşliğinde piste çıkarak çalışmış. Yani ben kendisine iyi bir koşu bekliyorum. İsa Akyavuz eşliğinde iki, ikinci tercihim bir nolu Yerdeniz. Sonradan e, burada kurgumuzun içerisine üç nolu İnci Gülüm diyeceğiz. Mehmet Emin Doğan eşliğinde yedi iki, bir ve üç. yedinci koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, geçelim son koşu. sekizinci koşu handikap on beş. Dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizler. bin beş yüz metre kuma çıkacak. on iki safkan yer alıyor. Evet, burada da kurgumuzun içerisine yer verdiğimiz, yani sürpriz beklentim olan bir koşu aslında burası. E, Mustafa Işık'la ilk defa buluşan Altınoğlu Safkan, e, ona Page. Yani baktığım zaman Adana'da çiminde boy gösterdi. Ondan önce zaten Elazığ'dan yakından tanıdığımız bir isim. Elazığ pistinde çok iyi tanıyan bir isim. Altınoğlu Safkan benim ilk tercihimdir. on nolu Safkan Ferit Yardımcı eşliğinde. sekiz nolu Safkan Dumanlı Pars, çok dikkat edelim. Sonradan beş nolu Safkan Betulla Enes Atlamaz eşliğinde. Enes de, e, biliyorsunuz üst üste handikap on dört, bin dokuz yüz şartlı üç, bin iki yüzde kazanma başarısı gösteren bir isim. beş nolu Safkan son koşusunda beklentinin altında koşuyor Enes Atlamaz'da. Yarın Enes'te çok dikkat edilmesi gereken bir isim beş. Mutlaka yazalım. Sonra dört nolu Safkan İsa Akyoz'da ve de üç nolu Elif in My Heart diyeceğiz. Burada Ahmet Hasan Bayar eşliğinde piste çıkacak. Dikkat dediğimiz son ismimiz oldu. Sıralamam altı, on, sekiz, beş, dört ve üç şeklindedir son koşudaki sıralamam. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ kurgum da bu şekilde. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Hem İstanbul hem Elazığ programı için sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.